Dolgu uygulaması tek seans yeterli midir?
Dolgu uygulaması hacim kaybı olan bölgeye yapılmaktadır. Ama bu tek seansta yeterli sonuç veremeyebilir. Bizim amacımız hyaluronik asit gibi bir dolgu maddesini o bölgeye enjekte edip ortalama 8-12 ayda bunun erimesi, erime sürecinde yeni doku, kolajen oluşmasını sağlamaktır. Eğer bir uygulamada hacim yeterli olarak sonuç vermezse birkaç kez yapmak gerekebilir ama bu 1-2 ay arayla yapılır anlamına gelmez. Yani bir bölgeye dolgu uygulaması yaptık. Aradan en az bir 8-12 ay geçmesini bekleyip orada yeni cilt kolajen oluşmasını beklemek daha doğru olacaktır. Bazen danışanlarımız biraz sabırsız davranmakta. Örnek olarak bir dudak dolgusu yaptığımızda daha çabuk hacimlensin diye 1-2 ay arayla bizden dolgu talebi olmaktadır. Ama bu doğru bir davranış değildir. Çünkü o dolgunun erime sürecinde yeni doku oluşumuna bizim müsaade etmemiz gerekir. Aksi takdirde oraya sık sık yapılan dolgu uygulaması boşuna olan bir harcama olarak sonuç verir.